Merhaba arkadaşlar.
Dur bekle.
Bugün yanımda şövalye oyuncu var. Duyuruda da yapmıştım. Aa bu <laughs> Neyse bugün World in Jar oynayacağız.
Ben ne vuruyorsun lan?
Değil mi kanka? Biz şöyle ki neden tanıştık şimdi? Ben onu <laughs> anlatayım. Şöyle bende biraz lag var. Shader modu yükledim bu arada. Çok güzel gözüküyor her taraf. Bizim Furkan dedi ki, değil mi? Hatta sen dedim pardon. Ben video çekmek istedi. Ben de tamam dedim, bir konuşuruz dedim. Hangi şeyi çekeceğiz. Aa lag girdi server'a, ben bir şey kıramıyorum. Op ver. Op ver admin.
Yo o değilsin o yüzden dur lan.
Hacı op ver.
Adın ne lan senin, bir şey yaz. Alpa.
Bak bu. X X Golden Panda X X bu. Bak. Çok güzel bir ad.
Üf.
Pandayım kanka ben. Altın panda, rengarenk. Neyse inşallah kasmıyordur yani, kasmıyor gerçi de. Normalde de kasmıyor.
Ben de bir ayar yaptım artık kasmıyor.
Kanka biz bu bizim dünyanın şurayı o kırdı.
Tamam yaptım.
Op. Yeee, op oldum.
Hadi kıralım.
Kırdım. Kırdım. Oğlum hepsi sana geliyor lan.
Baş benim lan niye?
<laughs> Vurma lan. <laughs> O benim o. Ha, tamam DJ abi, DJ abi yapma. <laughs> Kanka ben de şeker kamışlarını kırıyorum.
Bana dayı de dayı. Dur kardeş.
Pampa bu oyunu oynayacaksak ekip içinde oynamalıyız. Bu arada ben videoları kısa tutacağım artık.
Şey gelsin yanımızdaki çocuk şey var ya adı neydi lan?
Ben geçen 40 dakika çekiyorum, 8 saatte atıyorum.
Şey nereye gitti lan? Neydi lan adı?
Pampa sen mi dondun bana mı öyle? Ha tamam. Tamam.
Donmadım oğlum. HR'da biri geldiydi. Kimdi lan o?
Furkan.
Ha Furkan.
Ben bir bakayım.
Oğlum o da gelsin.
Gelsin konuşsun kanka. Lan vurma <laughs> bak. Kanka bak. Bu oyun bana biraz odun atsana kanka. Ben direkt spawnlara gidiyorum.
Ne yaptın oğlum sen buraya? Ha doğru lan dur.
Kanka ora öyle. Buradan yol çıkacağız.
Oha şunlara baksana lan hepsi sıra.
Oğuz Creeper'a bak dans ediyor. <laughs> Parti veriyor kanka. Creeper.
Aynen Fatih.
Kanka burada bir şey dedi Furkan arkadaşımız. F3 ve H'ye aynı anda bastığımızda Pampa yapma. Her şeyin canı gözüküyormuş.
Ne? Aynen. Neye basıyormuşuz?
F3 ile H'ye. Bilmiyorum ben de.
Pampa bana biraz odun ver lan. Bıraktın beni böyle.
Dur lan.
Tamam lan ölüyorum ölüyorum. 3 kalp. Ha,
Al. Attım.
ha keep inventory yapacağım artık. Düşersek diye. Tamam mı? Slash.
Dur ben.
He. Give. Sen yap lan. Doğru, ben op değilim.
Opsun oğlum, hop verdim sana. Geri zekalı.
Tamam doğru, unuttum. <laughs> Dur lan vurma oğlum vurma, öldüm mal öldüm.
Attım oğlum o.
Yarım kalp. <laughs> Bir kalp.
Vallahi.
Harbi diyorum. Lan vurma bak.
Aa, ölmedin lan.
Yarım kalp var. Hay Allah belanı. Al işte abi. Şu an var ya dünyadan düşeceğim. Aa dünyaya geldim, ne güzel.
Burası ne dünyası oğlum? Kavanoz lan bura.
Pampa chest açılmıyor lan.
Ses açamıyorum.
Ha bura bizim dünya kanka. Biz kavanozda doyuyoruz. Biz oyuncağız. Aa chestlerde bug var. Crafting güzel açılıyor da. Arkadaşlar shader modda mı oynayayım diyorum. Kanka bir tane şey atsana bana.
Ne lan?
Anladın sen. Tahta. Odun. Bir tane.
Lan yürü git lan, hepsini verdim lan sana.
Pampa kazma yapıp taş kazacağım. Ondan da kılıç falan yapacağım. Anla beni.
Oğlum seplik düşürse.
Kanka alttan al. Adam server'ı kapattı. Durduruyorum.
Yok kapatmadım lan.
Arkadaşlar bende <laughs> hata varmış. Benim oyun atıyor. Ben kanka öyle bir tip yaptım ki adam server'ı kapattı. Kapat.
Hemen kapatır mıyım?
Kanka şimdi bana bir tane odun ver. Spawner'a gideceğim. Hadi lan.
Oğlum bir sürü oğlum var lan burada, ne güzel.
Pampa spawner'a gidelim işte, beni dinle.
Ne spamları lan spam?
Pampa aşağıda spawner var, ben baktım.
Oğlum bir dur Allah. Açım oğlum ben, açım açım ölüyorum.
Oğlum orada chest var ama. Ne istersen var, diamond kazma falan var.
Dur dur tamam bir bekle bir gideceğiz.
Şaka yaptım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Bak şuradaki var ya, şuradan seplik düşür bak şuradan.
Pampa bak buradan kazacağız.
Oğlum gel gel tamam, şuradaki seplingleri düşür lan. Ha bak burası.
Ha tamam çık.
Evet.
Pampa ben çok çalışıyorum biliyor musun?
Bana baksana.
Seninle konuşurken ağaca vurduğum için
Artık bu kavanozda olmak istemiyorum. Bak bana.
<laughs> Kavanoz o.
Bak.
<laughs> Oha lan, en altında diamond'la redstone var. Atlarken gördüm.
Vallahi mı lan?
Harbi lan. Diamond var, lapis veya bak lapis veya şey kanka.
Harbi lan. Ben de atladım. E tamam tamam tamam.
Ben o yüzden diyorum işte girek diye.
Ha.
Boş konuşmam ben Pampa. Kanka sen video çekiyor mu?
Aynen kanka.
Sen de mi çekiyorsun? Kanka biz şeyde böyle yapmıştık bak.
Evet.
Ümit oynuyor muydu? Ümit Can. <laughs> Kanka ağacı koyduğum yere bak. Bir yer bulamadım. Bak, bak buraya bak buraya. Oo var ya var ya, Diamond'ı duyunca kanka dikkat, lav var oralarda.
Lan çık oğlum çık.
Kanka altına doğru kazma, lav var bir yerde, bir yerde de spawner var.
Şehit madeniz oğlum biz. Siz ölmeyin.
Adam madenci. Biraz.
Aa lan git. Lan git lan git.
Aha bak ben dedim, ben dedim.
Lan git. Yürü git lan, ben alacağım.
Pampa dur ya, bekle biraz.
Ya dur dur oğlum dur bir dakika bir dakika dur dur.
Oğlum elimde zombi. Aa, yalnız orada örümcekler falan vardı herhalde. Kır bir.
Dur oğlum direkt bir şey yapalım, bir kaz oğlum ya.
Bende kazma yok işte.
Al oğlum bana şey getir.
Bir tane odun ver, odun. Ha tamamdır.
İkimize de şey yap. Neydi onun adı?
Taş. Bir tane daha, iki tane daha taş kazsana.
Al oğlum ya, hepsini al.
Aa, ver. Oğlum CTRL ay.
İkimize bak, ikimize kılıç ve şey yap.
Kazma.
Kazma.
Tamam pampa.
Bir tarafta.
Adam hazırlıklı beyler, dağılın. Şimdi çubuk yapmıştım ben pampa.
Uuu. Çabuk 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 getir, çabuk getir. Önden ben gideceğim zaten de.
Ana tam yetti bak şimdi. Hop. Bunu da böyle yaparsak 1 2.
Hadi oğlum.
Pampa stickler tam yettiğine göre sorun yok. Geliyorum. Neredeydi lan? Ha buradaydı. Al pampa, bu kılıç. Bu kazma. Ben de şunları ayarlayayım. Heh. Pampa ben de biraz taş kazayım ya. Lagdan dolayı.
Kanka şeyin eşiğindeyiz. Bakar mısın şuna ya?
Pampa. Oha! <laughs> Altını kırayım.
Kırma.
Efsane fail olurdu. Kanka benle gel, benle.
Oha dur lan dur lan dur lan dur lan.
O demir buldum. Demir.
Demir bu.
<laughs> Bana bak.
Bana bak bana bak bana bak. Beni izle beni izle. Kanka.
Pampa ben bir şu demirleri alayım.
Kanka bana bak lan. Bana bak bana bana bak bana bak.
Pampa deli misin lan? Ben demirleri alıyorum var ya.
Ah, gelin lan buraya. Zaten dört.
Oha lan 20-30 tane demir çıktı kanka. Ben bunlardan set yaparım.
Yapma lan.
Pampa kazma falan yaparız değil mi lan?
Lan ölüyorum lan dur lan dur lan dur lan yapma ya lan lan yapma lan lan yapma lan.
Ne oluyor lan? <laughs>
Oo, çok şey çıktı bomba.
Ne çıktı Pampa? Kesin müzik diski.
Yok pompa.
O altın. Uuu.
Altın ettim pompa.
Kanka neler çıktı?
İp çıktı, evet çıktı, melon çıktı, wither çıktı, çıktı.
O da abi çok büyük bir şeymiş. Tebrikler. Pampa buralarda bir yerde lav olacaktı. Ben o Pampa lan beni bıraktın.
Bana ne lavondan gel oğlum bir kendimize gelelim lan.
TP atıyorum.
Elinde kazma var, elinde kazma var, kazma, kazma.
Sensin o kazma.
Bak hepsini koyuyorum peki.
Pampa sen niye adını böyle yazdın?
Abi skinli Allah Allah. Skin görükmüyor mu?
Pampa dur o zaman. Kürek yapak mı bir tane, dur. Hemen. Artık taş devrine geçtik beyler.
Parti. O bana ver lan küreği bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver, bana ver.
Git kendine yap Allah Allah.
Bana ver lan. Bana ver oğlum.
Pampa al, veriyorum.
Bana ver bana.
Al bunu bir dakika.
Bana yap.
Al Pampa al. Al al al. Lan oğlum vurma lan. Al kendin yap, bana ne.
Yapacağım.
Allah Allah. Ben şeye giriyorum. Ne?
Allah.
Ha iyi. Videodaydık. Kahvaltı yapacakmışım da. Öyle dedi zannettim.
Evet.
Ana dungeon buldum.
Dur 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 dur, çık çık, ben de.
Baba aynı dungeon. <laughs>
Aynen yo değil ki.
Bak şimdi bak, iyi izle.
Ya abi çık lan şuradan.
Ana chest var. Kanka bunu kırsana akıllı.
Sen kırsana.
Kırdım ben.
Abi.
Ah fail. Oha ya, geri düştüm.
<laughs>
He.
Dur gel, gel şuradan şuraya kadar. Daha yine aynı olacak. Şuradan şuraya kadar.
Pampa tabelayı arkada bırakmışız, çaktırma. Sen neredesin? Kanka şimdi ne yapalım biliyor musun? Toprak kazıp diğer map'e gidelim.
Aa kömür.
Al onları al. Neredesin?
Kömür.
Pampa en altta lapis falan vardı ya, ben onları almaya gideceğim şimdi, dur.
Abi dur ben almaya gidiyorum oğlum.
Ha orada lav vardır. Dikkat et.
Dur oğlum ben gidiyorum oraya. Sen kal.
Pampa ikimiz gidelim kanka.
Alo.
Sen oğlum geliştir ev yap bize lan. Şey yap.
Pampa ben diğer map'e gidiyorum o zaman.
World in Jar mı oynuyorsunuz?
Evet kanka.
Linki gördüm.
Video çekiyoruz.
Vay, videoda mısın?
Ha.
Beni niye aldın o zaman konuş?
<laughs> Gel.
Ha yine kömür çıktı.
Kanka hangi dünyaya gidelim? Creeper'ın dans etti.
Kanka şey yaptınız mı?
Abi dur ya.
Ne?
Bir şey
Oo abi geldim lan. Lan geldim oğlum.
doğduğunuz ada var ya.
He yaptık yaptık.
Doğduğunuz adanın tıpasında diamond set var.
Oğlum gel lan gel gel. TP al.
Tıpasında.
Evet, orayı bilmiyor musun?
Allah ben çıkıyorum.
Bir sürü diamond eşya ve
Kanka adam doğdu orada, aşağıya atladı.
Gelsene gel oğlum gel gel gel.
yukarı çık.
Sen onları al kanka, ben diamond.
Gel oğlum gel gel. Aa diamond. Diamond lan.
Ben dedim Pampa, ben dedim diamond var diye.
Tıpaya çıkın, tıpaya, tıpaya.
Ben nereye çıkıyorum?
Bir sürü diamond eşya, 18 tane diamond falan ve bir sürü diamond eşya ve diamond set falan.
Lan çıksana.
Lan geri zekalı.
<laughs> Vallahi öldüm mü ölme. Pampa TP'lenme sakın. Ben buradakileri alayım. Hep sen alıyorsun lan.
Dur lan vurma lan dur dur dur. Çek çek çek. Bende şey var. Bende şey var. Şey var lan bende.
Şey var.
Bende de var kanka.
Hadi bir.
<laughs> <laughs> Pampa pardon. Harbi diyorum bak. Ben ta kanka sakın tepelenme.
Kanka ben köye bile gittim, manyak kız.
Lan ne yapıyorsun?
Sen kimsin oğlum?
Eline oha demir kılıcı almış bize şey yapıyor. Vay.
Kanka ben
Ne demiri lan?
Ha, sen kimsin oğlum?
Dur çık oğlum çık lan.
Bu ne, bir dakika. Bir dakika orada.
Dur oğlum gelme gelme dur gelme gelme.
Ama ya oğlum hep sen alıyorsun ama ya.
Bir dakika gelme. Bir dakika gelme.
Hep sen alıyorsun lan.
inekler bak size dedim.
Dur vurma vurma geri zekalı ikimiz de kadar var.
Oo diamond. <laughs> Ha iki tane mi var? Pampa ben diğer diamondları alıyorum.
İki chest var zaten orada.
Tamamdır Pampa. Gel sen TP ol.
Ya abi ne yaptın ya?
Kanka. TP ol TP. <laughs> Pampa tamam öldürmek yok artık.
Tabii sizde hileler açık değil mi? Ben tek oyunculu oynadığımdan dolayı hileler kapalı. Keep inventory yapamıyorum.
Biz keep inventory yaptık. Sadece o. Bir de TP var. Pampa biz 18 elması ne yapalım? Gel kanka.
Kanka
Adam burada doğdu bildiğin çıktı. Yay diyor. Pampa burada yay yok. Aynen ya şu gereksizleri boşalt. Oğlum biz artık zenginiz.
bana havuç lazım, havuç.
<laughs> Pampa demirler dursun ya. Değil mi?
Kanka Nazım bana hala havuç lazım.
Demirler dursun oğlum demirlerle. Estağfurullah.
Pampa demirleri koyma ya. Onlarla bir şeyler yaparız. Kova filan yaparız.
Nazım bana hala havuç lazım.
Lan ne vuruyorsun?
İn oğlum.
Oğlum dur. Bekle. Ben bir çıkayım.
Koyunları neyle çiftleştiriyorduk?
Senin.
Buğdayla mı?
Veya Pampa aklıma bir şey geldi. Diamond baltayı kullanacağım.
Dur lan dur dur gelme sen.
Ben TP mi oğlum? Pampa orada havalar nasıl? Ah! Oha atladım direkt. Ölüyordum. Kanka yemek yok mu ya?
Yemek yok ya kanka.
Pampa bende seed var. Tarla yapalım.
Bende de var kanka. Bak. O. Gel lan buraya.
Pampa bekle hoe ile. Oraya elleme Pampa gel. Sen benimle gel.
Diamond tool'umuz var artık. Zenginliğe bak.
Aynen.
Sen de gelsene.
Bende 18 tane elmas var lan.
Bende hamam.
Abi baksana bloğun içinde çıktı <laughs> ağaç.
Neyin içinde? <laughs> Efsane fail beyler. Pampa o nasıl oldu lan?
Furkan. Furkan.
Efendim. Kanka camları kırmak yasak biliyorsunuz değil mi?
Sen de gel.
Hayır biz kırdık. <laughs>
Gel bak. 1 2 3. Attım. Furkan.
Oğlum hamachi yok diyorum. Ne atıyorsun sen?
Pampa gir sen de gir ya.
Aç yok mu? Ya manyak bir çocuk ya. Vallahi ya. O şey neydi lan? Kanka.
Pampa en altta hala redstone var. Ben onları almaya gideceğim.
Köye gidin.
Allah şey kalmıştı lan. Aa, aşağıda şey kalmıştı oğlum. Benim madene girme lan. O diamond benim ha.
Ben kendim kazıyorum kanka.
Oğlum köye gidin. Köyde manyak maden var.
Tamam gideceğiz de.
Ben size söyleyeyim.
O redstone zenginliği beyler.
Burada diamond.
Kanka bu arada shader modu yükledim.
Aha diamond. Bir daha.
Yine diyorum. 18 tane diamond var zaten oğlum. Oh demir. Ama burada biri chest koymuş. Ben onu alıyorum.
Kanka bir yanını kazsana, bir yanını kaz, kaz bana doğru.
Pampa lav var değil mi lan? Harbi diyorum bak, lav var. Dikkat et.
Aynen ha, çok lav var.
Oha lan sen nasıl geldin?
Geldim.
Pampa burada.
Kanka ben skin'i değiştirdim biliyor musun?
Tamam olabilir.
Böyle pembe gömlekli bir çocuğum artık.
Pembe gömlekli artist.
Ha diamond lan.
Pazarda artist ne arar lan? Bana bir diamond bile çıkmadı lan.
O chest'ten almadın mı?
Abi bol bol şey koymuş, aldım. Pampa 40 tane demirim oldu lan.
Kaç dakika oldu lan acaba?
Pardon, pardon. Ben bir durdurup bakayım.
Oğlum ben
Dur dur.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gel şuraya özel bir oda yapalım.
Aynen.
Bitirme odası.
Yok oğlum ya.
Gel lan yanıma gel. F5 ile çekeceğim. Selfie çekileceğiz.
Aynen gel gel gel.
Gel. But first. <laughs> Çık Pampa gel.
What for?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hack bile yapmadık, görüyorsunuz mu?
Hadi çekelim. 1, 2, 3.
16 dakika olmuş. Kısa yapacağım bütün videoları. Bay bay, görüşmek üzere. Kanka bir şey.
Hadi böyle yap, böyle yap, böyle yap bak bana.
Artist.
1, 2, 3.
Kanka delir delir. Delirsene sen. Öyle değil lan, böyle böyle bak bana bak. Hadi hadi.
Kafaları tokuştur.
<laughs> Hadi. What? Bu ne bu kadar? <laughs> Aşağıya bak ya. Neyse görüşmek üzere.
bir şey diyeceğim.
Söyle.
Yumurtalardan neden tavuk çıkmıyor ya? Evcil tavuk yap.
Hadi beyler. Öptüm.
Oha lan lav dünyası var kanka, şuna bak bir.
Bye. Ne var dünyası lan?
Kanka gel, bende gel. Bu ne Pampa?
Hadi yeniden, yeniden, yeniden.
Pampa bak bak. Bak şu ilerideki kavanoza bak.
Hadi yeniden başlayak mı?
Pampa bitiriyorum daha dur. Bitirdim. Abone olmayı unutmayın.